Merhaba arkadaşlar. Yaz meyvelerini seviyor musunuz? Ah ne keyifli şimdiki hikaye. Çok esprili konuşuyorlar. Geldi çattı yaz ayları. Birbirinden güzel meyveler tezgahlarda yerini aldı. Haydi tanışın bu dostlarla. Sahneye ilk karpuz çıkıyor.
Dışım sert, içim yumuşacık. Dışım yeşil, içim kıpkırmızı. Sıcak günlerde serinletmeye geldim. Pek bir lezzetliyim. Ye ye doyulmaz bana. Tam bir lif kaynağıyım. Mideyi hastalıklardan korurum.
Sıradaki meyve kiraz. Biz çift çift gezeriz. Kırmızı kırmızı zıplarız. Kulaklara küpe oluruz. Erikten de daha eğlenceliyiz. <laughs> Ayrıca bizi bol bol yerseniz hafızanız kuvvetlenir, hastalıktan korunur, cildiniz de yumuşacık olur. Sıradaki meyve erik.
Kütür kütür, çıtır çıtırım. Çocuklar beni pek sever. Hem lezzetli hem de eğlenceliyim. Sindirim sistemini düzenli çalıştırırım. Kalbinizi korurum. Daha güçlü nefes almanızı sağlarım. Beni bol bol yiyin. Hem eğlenin hem de sağlıklı olun çocuklar.
Ah, meyvelerin hepsi birbirinden marifetli. Şimdi sırada çilek.
Üçgen üçgen şeklim. Dikkat çekici rengim. Hele tadım, hele tadım. Yoktur böylesi. Dişlerinizi güçlendiririm. Kanınızı temizlerim. Sizi sakinleştiririm. Mutlu ederim. Ah ne olsun. Asıl ben mutluluk kaynağıyım.
Sıradaki yaz meyvesi üzüm. Salkım salkım üzümleriz. Tane tane düşeriz. Yeşil de oluruz, kırmızı da. Asıl bizi yemek eğlenceli, bizi yemek. Tek tek koparması oyun gibi, çok zevkli. Vitamin bakımından en zengin biziz. Hastalıklardan bütün çocukları koruruz. K, A, C, B6, potasyum, kalsiyum, demir, fosfor, magnezyum. Ay ah, daha ne olsun? Say say ben yoruldum.
<laughs> Çok haklısın üzüm. Sıradaki meyve incir.
Tadımız bal gibi, dışımız çikolata rengi, içimiz sevilir, kabuğumuz da yenir. Bizim sayemizde kemikler güçlenir, kalp sağlığı korunur, saçlar kuvvetlenir, bağırsaklar çalışır. Bizi yiyen pişman olmaz. <laughs> Ah çekinmeyin, bolca yiyin.
Sıradaki yaz meyvesi kayısı.
Ben sarı sarı kayısı, döner döner dururum. Çok da faydalıyım. Çekirdeklerim birer şifadır şifa. Her derde deva. Memleketim Malatya. Kanı temizlerim. Bolca demir üretirim. Göz sağlığını korurum. Bizi bolca yiyin çocuklar. Pırıl pırıl görün.
Son meyvemiz şeftali. Şeftali, şeftali, nerede hani? Ah beni unuttunuz sandım. Bir an çok korktum. Efendim, ben tam bir kalp dostuyum. Virüslere kalkan olurum. Bir de sizi sakinleştiririm. Huzur veririm, huzur. Beni yiyen mışıl mışıl, mışıl mışıl uyur.
Karpuzu, kirazı, çileği.
Hepsi birbirinden lezzetli.
Çekinme çekinme, bolca ye.
Kendini sağlıklı besle.
Cık. Dışım yeşil, içim kıpkırmızı. Sıcak günlerde serinletmeye geldim. Pek bir lezzetliyim. Ye ye doyulmaz bana. Tam bir lif kaynağıyım. Mideyi hastalıklardan korurum.
Sıradaki meyve kiraz.